Evet. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinde Behice köyündeyiz. Behice köyünde yaşayan insanların toplandığı, dertlerini anlatmak istediği toplantının tam göbeğindeyiz. Muhtemelen buraya ait insanların söylediklerini de duymuş olacaksınız. Ama bir de benden dinleyin. Bundan tam 30 yıl önce bu bölge 3. derecede sit alanı ilan edilmiş. 3. derecede sit alanı ilan edilmesinin anlamı şudur. Bu bölge sit ilan edilir ama imar planı yapılmak suretiyle yapılanmaya da izin verilebilir.
Evet.
Tam 30 yıldır bu hüküm göz ardı edilmiş. Bu bölgeye vatandaşların, bizim muhalefetin, iktidar milletvekillerinin de dahil çağrısı üzerine imar planı yapılmak istenmiş ama bir türlü bu iktidar tarafından bu becerilememiş. Peki tarih boyunca baktığımızda ne vardı? Bundan 23 yıl evvel 1 kilo çay 400 kuruşa satılıyordu. Şimdi 25 TL'ye satılıyor. 25 kuruşa satılan simitin fiyatı şimdi olmuş 25 TL. 25 kuruşluk simit. Bunu niye anlattım? Buranın insanı çaydan geçiniyordu. Yavaş yavaş tarımda gerileme olup destekleme çekildi. Çay fiyatları aşağıya doğru düştü. Satın alma gücünü kaybetti. Ve bu durum karşısında insanlar kendilerine bu coğrafyada yeni bir iş alanı ilan etmek üzere baktılar, araştırma yaptılar. Elbette bu tarihi güzelliklerin tabii ki bir turizmde kullanılması doğaldı ve son derece normal olan bu yolu da bu vatandaşlar kendilerine bir ticari alan olarak belirlediler. Şimdi ne oldu? 20 yılda yapılan, evet bizim de kaçak olduğunu kabul ettiğimiz zaman zaman dere kenarlarında sel tehlikesi bulunan yerlerin olduğunu kabul ettiğimiz inşaatlar ya da bungalovlar devlet eliyle yapılıp bitirilip para kazanılana kadar müsaade edilmek suretiyle bu vatandaşlara fırsat verildi. Şimdi bu sel felaketinin yaşandığı gerçek neden inşaat firmasının yaptığı yol inşaatının aslında meydana getirdiği bir sel felaketidir ağırlığı olarak.
Evet.
Dolayısıyla 30-40 yıldır böyle bir debiye çıkmayan bu derede bu yağışlar bir sele felakete neden oldu. Elbette bundan vatandaşlarım da etkilendi. Ama söylediğimiz şey şudur. Devlet her şeyi öngörür. Devlet burada olabilecek sel felaketini öngörür ve burada imarlı ve planlı yapılar yapılmasını sağlar. İktidarın ve görevli sorumluların görevleri budur. <coughs> Şimdi bunu yapamamışsın. Çaydan geçinemiyorum diyor, çözüm üretemiyorsun. Turizm yapayım diyor, ona dair bir planlama yapıp sunamıyorsun.
Şimdi bu insanlar ne yapacaklar? Varlıklarını, yokluklarını yatırmışlar buraya. Şimdi her biri işsiz kalmak durumunda. Bunlara ilişkin bir yol gösterici ve rehberlik yapmak lazım. Aynı zamanda bu yıkım ve söküm işleriyle ilgili de adaletli olmak lazım. Ayder'in kenarında, Ayder'in ortasında, derenin kenarına sıfır olan otelleri yıkmayıp, belediyeye ait olan sosyal tesisleri yıkmayıp veya kimliği belirli insanların yerlerini yıkmayıp, özellikle bu köylülere, bu köylülerin kazançlarına göz dikmek, bu da akıl dışı bir tutumdur. Yapılması gereken şey şudur. Bu yıkımları geçici olarak durdurun. Bu insanlara kalıcı olarak turizm faaliyeti yapabilecekleri yerlerin imar planını bir an evvel yaptırın. Evet. Hisseli araziler bir araya toplanır. Bunlar hepsi birbirine akraba olan ailelerdir. Kendi içlerinde çözerler. Yeter ki siz imar planını yapın. Turizm işinde buranın önünü açın. Bunun takipçisi olacağız. Vatandaşımız söylediğinde haklıdır. Takibini yapacağız. Biz ne zaman isterseniz yanınızda duracağız. Sizinle birlikte hak savunmaya devam edeceğiz.
Başkanımız var. Bu konuda diyor kapımız kapalı. O kapı milletin kapısıdır. Devletin kapısıdır. Valinin kapısı değildir. Dernek başkanımız görüşmek istedi defalarca. Bize idare edeni, bu yönetimi yapanı gösterin de oraya gidelim.
Tayyip Erdoğan demiş ki beyefendi, Ayder'i Dallos yapacağım. Ayder'i bıraksın, bizi de rahat bıraksın lütfen. İstemiyoruz öyle Cumhurbaşkanı. İstemiyoruz. Bu milletin derdine, bu milletin derdine, zorine. Ben çoluk çocuğumu burada yetiştirdim, burada okuttum, burada yaşadım. Neden şimdi? Buraya mı kaldı işi? Türkiye'yi yedi da.
Yapı diyorlar. 10 senedir burada esnaflık yapıyoruz. Devletimize vergi ödüyoruz. Madem kaçak yapıydı, niye devlet bizden vergi levhası açıp da bizden vergi istiyor? Milleti bu kadar niye zor durumda bırakıyor? Bunu öğrenebilir miyiz? İzin istemeye geliyoruz, özel idareye gidiyoruz, çevre seyirciliğe gidiyoruz. Şunu yap diyorlar, onu yapıyoruz, gidiyoruz. Şunu da yap, şu görüşleri al, onları yapıyoruz. Yok biz imar çıkaracağız. Sizin bu kadar masraf etmenize gerek yok. Nerede? 10 senedir gidip geliyoruz. Halen imar diye bir şey çıkmadı. Ve şu anda getirilen imar bütün köyün katliamı gördüğümüz kadarıyla.
Bu sadece bungalovcular meselesi değil, bu bir fırtına vadi meselesi ve dışarıdan bakıldığında biz bu vadiyi yeriz diye düşünenlere şuradan sesleniyorum. Analarımızın, bacılarımızın, atalarımızın vermiş olduğu bu vadide verdikleri savaşların hiçbir zaman gerisini bırakmayacağız. Bu saatten sonra da devam edeceğiz. Yandaşlara peşkeş, vatandaş ölsün diyenlere de gene sesleniyorum. Biz buradayız. Öldürebilecek olan varsa öldürsün. Ama yeter. Kurumlara gittiğimizde kurumlar yapacakları işi bilmiyorlar. Bilmedikleri için arada vatandaş eziliyor. Sel oluyor, bungalovcular suçlu. Bu selin yönünü veren arkadaşlar, can kaybı olsaydı, bungalovlar olmasaydı onlardan hesap sorulacak mıydı? Sorulmayacaktı. Bunun cevabını sorduğumuz kişiler cevap veremiyor.
Yerinde tespit en öncelikli olması gereken şey. Haritalarla, yani haritadan gözüktüğü gibi hiçbir şey değil. Bilir kişiler vesaire yerinde tespit yapıp bu insanları nasıl mağduriyetini önleyebiliriz, bunun düşünülmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. DSİ eğer dere yatağıysa nasıl DSİ'den bir proje yapılıp bunların dere yatağından çıkarılabileceği tartışılmalı. Bunlar göz önünde bulundurulmalı. İmara nasıl uydurulabilir? Mevcut yapı şu andaki imara göre, yani sadece bu dere Fırtına Vadisi üzerinde değil, köylerin tamamı da kolay kolay uyacağı gözükmüyor. Mevcut yapılar vardı, imar daha sonra çıktı. Bunların tamamının imara göre de nasıl söyleyeyim, uydurulması gerekiyor. Ona göre yapılandırılması gerekiyor. Yoksa köyün tamamı, bütün Fırtına Vadisi zorluk çekecek. Durum bundan ibaret.
Cengiz işareti, Mengiz işareti biz istemiyoruz. Biz bize yeter. O ki hükümet bizi düşünmüyor, biz kendimiz düşüneceğiz. İstemiyoruz.